Merhabalar arkadaşlar. Bugün arkadaşlar ben halama geldim. Şöyle bir tane çantam var. Burasını boyadım. Arkasını boyayamadım. Bugün şimdi halama gidecekleri koydum. Ivır zıvırlar falan. Böyle arkadaşlar önce size tanıtıyorum. Şöyle su şeye. Böyle bir şey. Sonra şöyle balo, top, deniz topu, havuz topu. Böyle top şişiriyorsunuz. Sonra şöyle arkadaşlar öğretmenin verdiği yaz tatil kitabı. Birinci seti vardı. Ben birinci setini bitirdim. İkinci setine geçtim. Oturayım. Sonra şöyle okuma kitabım var. Kutu diye. Çizgi romanı. Böyle çok güzel ama. Bunu da tavsiye ederim. Şöyle tarak. Kırılmıyor ama. Şöyle Beşiktaş bileziği. Arkadaşlar siz hangi takımlısınız, yorumlara yazın. Sonra arkadaşlar annemin ruju. Pembe. Ay bacağım ağrıdı. Sonra şöyle kalem. Çünkü hani şeyimi nasıl yapacağım ödevimi. Şöyle pembe bir gloss. Simli. Evet arkadaşlar bu kadardı. Mayolarımı koydum. Mayolarım başka çantalarımda arkadaşlar. Bir tane de tombala koydum. Bir tane de şöyle bir oyun koymuştum. Şöyle bir oyun Master Flex diye bir oyun koymuştum. Durun. Evet arkadaşlar bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Yorumlara yazın. Siz hangi takım olduğunuzu. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bye.